Ama yüzde yedi nokta birin de üzerinde bir enflasyon gelirse o zaman ciddi bir sürpriz olur bu. E, piyasalardaki etkisi de çok daha sarsıcı olur. Olabilseydi olurdu zaten. Oldurabilseler de oldururlardı zaten. Yapacakları bu kadar. Ve hala aynı psikoloji devam. Yani ne kadar pislik varsa halının altına süpürelim olsun bitsin. Biz şişmanlıyoruz, biz kilo alıyoruz o kadar. Ve sağlıksız büyüyoruz yani.
Aynen öyle. Peki Amerika'dan böyle açıklanacak rakamlar herhâlde çok parlak beklemiyorsun sen galiba.
Ya Amerika'dan e, şöyle a, enflasyonun yukarıda gelmesini bekliyorum ben. E, Amerika'daki bu gelişmenin... Tamam Latteciğim, tamam baba.
Latteciğim tamam, senin fikrini de alacağız sonra.
Tamam, senin de fikrini alacağız. Yat kızım. Aferin benim güzel kızım. Yat kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Şimdi ona da kızamıyoruz. O bizim evimizin şımarık çocuğu olduğu için ona kızmıyoruz. O öyle takılıyor kendine kafasına göre. Sustu artık. Tamam, bitti. Şimdi e, şöyle söyleyeyim sana Bahar. Enflasyonu sordun değil mi Amerika ile ilgili? Bir...
Evet, evet. Yani senin beklentin çok, ııı, parlak değil anladığım kadarıyla.
Ha. Ya yok değil. Ya şöyle parlak olmasına da gerek yok. Düşünsene şimdi Amerika'da açıklanan son enflasyon yüzde altı nokta sekizdi zaten. Şimdi beklenti yüzde yedinin üstü.
Hımm.
yedi nokta bir. E, altı nokta sekiz de düşük bir enflasyon değil ki. Yani bu enflasyonun kalıcı olacağını gösteriyor bize. E, yedi nokta birlik enflasyon zaten çok yukarıda. Ama yüzde yedi nokta birin de üzerinde bir enflasyon gelirse o zaman ciddi bir sürpriz olur bu. E, piyasalardaki etkisi de çok daha sarsıcı olur. E, Fed'in faiz artırımları çok daha agresifleşebilir. E, bu da gelişmekte olan ülkelerde özellikle Türkiye'deki para çıkışının daha da hızlanması ve döviz kurundaki hareketlerin daha da artması anlamına gelir. Şimdi onun için şunu söylüyoruz. Ya kardeşim, enflasyon Amerika'da yükseliyorsa, Avrupa'da yükseliyorsa kur baskısı artacaktır. Kur baskısı artacağı için de bu saatten sonra yani tutup yok üç lira olacak, beş lira olacak, yedi lira olacak. İnsanları kandırmaktan vazgeçin, böyle bir şey olmayacak. Olabilseydi olurdu zaten. Oldurabilseler de oldururlardı zaten. Yapacakları bu kadar. Merkez Bankası'nın yirmi milyar dolar parasını harcadınız kardeşim. yirmi milyar dolarını harcadınız sadece on sekizden on ikiye çekebilmek için. E, köpük aldık diyorlar. Hangi köpüğü aldınız? yedi lira olan dolar oldu on üç lira. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi bize hayal gibi geliyor Bahar bunlar. Yani mesela yıl başında dolar kuru ne kadar diye soruyorsun. Adama sor, sokağa çık, on üç liraydı der sana. yedi liraydı, yedi. altı seksendi.
Yo, tabii canım, iyi hatırlıyorum ben. Çok iyi hatırlıyorum.
Ya sen hatırlıyorsun, ben de hatırlıyorum da sokağa çıkalım soralım dolar ne kadar? on lira falandı der insanlar. Çünkü öyle bir illüzyon uygulanıyor, anlatabiliyor muyum?
Doğru söylüyorsun.
Yani sen yıl başında altı lira yedi liralık bir dolar yoktu. on üç liraya oradan gelmedi, ikiye katlamadı. Dünyanın en çok değer kaybeden para birimi Türk lirası olmadı.
TÜİK verilerine göre en büyük getiriyi dolar sağlamadı. Sanki müthiş bir düşüş yaşandı. Yani senenin başında on sekiz liraydı, oradan on liraya düşürüldü, sonra on üç lira olduğu gibi bir hava yaratılıyor. Ve hala aynı psikoloji devam. Yani ne kadar pislik varsa halının altına süpürelim olsun biz. Ya olmuyor işte kardeşim. E ne yapacaksın? Üreteceksin. Başka çaren yok. Ama üretimi de ithal odaklı yapmayacaksın. Yani çiftçini destekleyeceksin, sanayicini, KOBİ'ni destekleyeceksin ki bu ülke öyle kalkınacak. Biz büyümüyoruz, şey biz kalkınmıyoruz, biz büyüyoruz. Biz şişmanlıyoruz, biz kilo alıyoruz, o kadar. Ve sağlıksız büyüyoruz yani.
Aynen öyle. Aynen. Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi Amerika'dan diyelim yedinin üzerinde geldi enflasyon rakamları. Bizde ilk etkileyeceği yer dolar mı olmaya başlar? Ya, sen bu ocak sonunda veya önümüzdeki günlerde dolardaki şeyi ne bekliyorsun?
Ya ben şöyle görüyorum. Bak mesela üç Ocak'la ilgili de biz şey dedik, üç Ocak'a dikkat edin falan dedim ben.
Yükseliş. Evet.
Tamam mı? İşte on üç on dört arasında, ondan sonra on beş on altı diye gider dedim ben. Ama millet şöyle bir algıya kapılıyor, tamam mı?
Ha.
Yani mesela hemen üç Ocak enflasyon açıklandı, hop dolar oldu yirmi lira. Ya da bugün işte Amerika'da enflasyon açıklandı, hop oldu yirmi beş lira falan.
Hı.
Böyle bir tablo olmaz zaten. Böyle bir şeyin olması mümkün değildir. Kademe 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 yükseliyor. Eğer ki hop diye olursa hop diye de geri gelir zaten. Hani o ondan on sekize çıkması, on sekizden tekrar ona düşmesi gibi bir tablo zaten büyük bir oynaklığı gösterir. Başka bir şey göstermez. Sonrasında da duruma göre ya yükselir ya düşer. Şu anda düşmesi için hiçbir sebep yok dolar. Ama üç Ocak neye sebep oldu?
Hımm.
on üç seksenin üstündeki doları sabitledi. Anlatabiliyor muyum? Yani evet, daha aşağıya gelmemesini sağladı.
Evet, altına gitmeyeceği gibi.
Eğer ki düşük enflasyonlu olsaydı, faizle enflasyon arasındaki makas bu kadar açık olmasaydı o zaman belki biraz daha geriye gelebilirdi. Ama geriye gelmiyor. Sabitledi on üçün üzerine. Şimdi Amerika'daki enflasyon sonrası ne olur? Amerika'daki enflasyon sonrasında on dördü kırar. Fed'e kadar. on dört kırar bir kere. Yani yapacak bir şey yok bu konuyla ilgili. on dördü kırdıktan sonra da on beş seviyelerini zorlamaya başlar. Ama buradaki kritik mesele şu. O kadar güçlü ve sağlam adımlarla ilerler ki bu saatten sonra. Yani bir doların ondan on sekize çıkması, çıkması dediğim gibi saman alevidir. Bir anda yanar söner. Ama ufak ufak için için yana yana yukarıya gidiyorsa, yani önce on üç, orada kendisine bir taban oluşturup sonra on dört, on beş, on altı, on yedi, artık onun bir daha bu seviyelere gelmeyeceğini gösterir bize.
Aynen. Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Mesela şey diyenler var. Abi on sekize gelecek bir daha, on sekize geldiği zaman bir daha çakacaklar, on lira olacak. Olmayacak kardeşim.
Hele böyle yavaş yavaş gidiyorsa çok zor.
Olmayacak. Bak, o gün bunu söylemiyordum. Efendim?
Hele böyle yavaş yavaş gidiyorsa çok zor.
Aynen öyle. O gün bunu söylemiyordum. O gün şöyle şunu diyordum ben. Evet, dolar kontrol edilmezse çok hızlı yükselir. Ondan sonra ama çok hızlı bir yerden geri gelir diyordum ben. Buradaki hikâye şu: Adım adım gidiyorsa, küçük küçük altını doldura doldura gidiyorsa o geri gelmez abi.
<chuckles>
Örnekleri var. Yani altı liraya geri dönmüyor işte artık dolar. yedi liraya dönmüyor, sekiz liraya dönmüyor, dokuz liraya da dönmeyecek bu saatten sonra. Yani adım adım, adım adım yukarıya gidecek, on sekize gelecek. on sekize geldi diyelim, oradan on altıya, on yediye tekrar geri dönecek. Orada kendisini güçlendirecek, tekrar on sekizin üzerine atacak. Bir daha on sekizde görmeyeceğiz biz. Göremezsin Bahar. Yani niye göremezsin? Türkiye'deki enflasyon belli. Ya Türkiye'de şu anda TÜİK ağzıyla yüzde otuz altılık enflasyon var. Üretici enflasyonu yüzde seksen. Demek ki Türkiye'de üretici enflasyonunu baz alıyorum ben. Minimum yüzde seksen oranında dolarda yılbaşına oranla değer kaybı, şey, değer kazancı olacak. Türk lirasına değer kaybı olacak. Bu da şu demek. on üç liradan yüzde sekseni hesaplarsan yirmi iki lira, yirmi üç liraya denk geliyor. Yüzde yüze göre hesaplarsan ki çok yüksek ihtimal. Çünkü daha da yükselecek enflasyon Türkiye'de. Yüzde yüze göre hesaplarsan da yirmi altı liralara falan geliyor dolar kuru. Yıl sonu için.
Bunu iki bin yirmi üç ocağı için mi söylüyorsun ya da iki bin yirmi iki sonu için mi?
Efendim?
iki bin yirmi iki sonu için mi söylüyorsun bunu?
Tabii, tabii. Normal koşullarda iki bin yirmi iki sonunda biz artık yirmi altı yirmi yedi liralık bir dolar kuru göreceğiz.
Çok korkunç rakamlar.
Şimdi bu çok büyük rakam abi. Çok yüksek ama ya. Çok yüksek ama işte değil abi. on üç lira da çok yüksekti. Değil miydi Bahar? Yani
Çok. Ya, çok ciddi bir fakirleşme ya, yani ve tokat gibi vuruyor bence şu an, eee, insanlara.
Se-
Hayat pahalılığı, market alışverişi, ne bileyim elektrik, doğalgaz faturaları. İnsanlar bence hissetmeye başladı. Önceden bu kadar çok ciddi hissedilir değildi. Belki frenliyorlardı, bilmiyorum. Ama şimdi çok ciddi ciddi hissediyorlar. Bir de bence daha da hissetmeye başlayacaklar, eee, bu yıl sonuna doğru.